Kıymetli astsubaylarım, T S K Personel Kanunu'na göre Türk Silahlı Kuvvetleri'nde, Ats Komuta Kademelerinde eğitim, sevk ve idare ile ve diğer idari işlerde subaya yardımcı olarak görevlendiren askeri şahıstır astsubay. Peki bu tanımı bir tarafa koyalım. Astsubay kimdir? Yani bu tanım dışında kimdir? Astsubay, Türk Silahlı Kuvvetleri, Jandarma Genel Komutanlığı, Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın taktik, teknik ve idari anlamda ana icra unsuru ve omurgasıdır. Yani astsubay olmadan ordu olmaz. Terörle mücadelede astsubaylarımızın büyük emek ve gayretleri vardır. En önde çarpışanlardır. Özel kuvvetler ve komando birliklerinde astsubaylarımız kritik görevlerde istihdam ediliyorlar. Jandarmada tim komutanlarının tamamı, karakol komutanlarının tamamına yakını ve dokuz yüz yirmi iki ilçe jandarma komutanlığının büyük bölümünün komutanı astsubaylardır. Onlar olmadan ordu olmuyor. Teknisyen sınıfına astsubaylara aittir. Tankların, topların, denizde gemilerin, havada uçakların muharebeye hazır ve bakımlı olmasını astsubaylar sağlar. Mühimmat imha ve bakımından elektronik sistemlerin bakım ve işletilmesine kadar birçok konu astsubaylarımızın görevi alanındadır. İkmal, bakım, saymanlık görevlisi derken lojistik yönetim merkezlerinin bel kemiğini astsubaylar oluşturur. T S K'nın lojistik yükünün altında astsubayların emek ve fedakarlıkları büyüktür. Bir ordu esasen lojistik demektir. Yani Napolyon'un bir cümlesi var. Ordular midelerin üzerine yürür. İşte lojistik sadece mide değildir, aynı zamanda silahtır, cephanedir. Durum böyleyken astsubaylarımız muazzaflık dönemlerinde görev yıllarına göre on üç on beş kez atama görürler. Sınıflarına göre iki, üç veya dört kez şart görev yaparlar. Çocuklarının öğretim süresi bölük pörçüktür. Bir okulda iki üç yıldan fazla kalamazlar. Sık sık ev taşımaktan eşyaları kısa sürede yıpranır, kullanılmaz hale gelir. Astsubayların lojman hakkı sınırlıdır. Yani sözün kısası astsubaylarımız görev, sorumluluk ve fedakarlıkta önde yer alırken özlük hakları bakımından geri planda bırakılmıştır. Ben bunu en iyi bilen siyasetçiyim sanıyorum. Neden? Türk Silahlı Kuvvetleri'ni en yakından tanıyan, en içinde olan siyasetçi olduğum için, babam subay olduğu için, dayım subay olduğu için, dedem subay olduğu için. Yani herkesin kitaplardan bildiğini ben yaşayarak biliyorum. Birçok astsubay arkadaşım olduğu için. Tüm T B M M'de yapılan görüşmelerde astsubaylara yıllardır verilmeyen görev tazminatının komisyona havale edilmeden yine geri çekildiğini gördük. Yine diyorum çünkü aynı samimiyetsizlik iki bin on sekizde de yapılmıştı. Bugün emekli astsubaylarımızla bu çileyi reva görenler, uzun yıllardır hakkını vermeyenler aslında astsubaylarımızın sorunlarını hiç anlamayanlar, önemsemiyorlar, anlamak istemiyorlar. Oysa emekli astsubaylarımız muazzaflık döneminin ancak yarısı kadar maaş almakta ve yoksulluk içinde kıvranmaktadır. Çalışmak ayıp değil ama evet, ailesinin temel ihtiyaçlarını karşılamak, üniversitede okuyan çocuğuna destek olmak için oto yıkamacısında çalışan da var, garsonluk yapan emekli astsubay da var. Bunu Amerikan astsubayıysanız yapmak zorunda değilseniz, Alman emekli astsubayı da yapmak zorunda değil. Neden Türk emekli astsubayı yapsın?
Zafer Partisi olarak astsubaylarımızın görev tazminatı dahil daha insanca yaşamasını sağlayacak maaş almalarını temin ederek yılların samimiyetsizliğine son vereceğiz. Astsubaylarımızın artık tamamına yakını dört yıllık üniversite mezunu olmasına rağmen Astsubay Okulu hala iki yıllık meslek yüksek okulu durumunda. Bu sorumsuzluğa artık bir son vereceğiz ve vakit geçirmeden Astsubay okullarını Astsubay fakültesine dönüştüreceğiz. Bundan daha da önemlisi A K P'nin uygulamaya aldığı sözleşmeli astsubaylık meselesi. Orduda sözleşmeli muhariplik olmaz. Sözleşmeli astsubaylarımızın tamamını muazzaf konumuna getireceğiz. Sonuç olarak astsubaylarımız ve emeklilerin insan onuruna yaraşır bir hayat sürmeleri için onlarla birlikte çözüm arayacağız ve yılların ihmal ve sorumsuzluğuna artık dur diyeceğiz. Astsubay kardeşlerim, seni, aileni, yaşamını, yaşadıklarını, zorluklarını en iyi bilenlerden birisiyim. Görev yer alan astsubaylarımıza muazzaflık ve emeklilik dönemleri dahil özlük haklarını, emeklilerin intibakı da dahil olmak üzere vereceğiz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum sevgili kahraman kardeşlerim ve yaşasın Türkiye Cumhuriyeti.